Hepinize merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz tekrar Yaprak Ün kanalına. Umarım hepiniz iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bu akşam sizlere ilişkinizin geçmişi, şu anı ve geleceği partneriniz tarafından nasıl algılanmış ve nereye doğru gidiyor bu algı diye bir açılım yapacağım. Yani bu soruların cevaplarını alacağız. Bakalım onun gözünden ilişkinizin geçmişi, belki başladığı zaman, belki bittiyse bittiği zaman, eğer devam ediyorsa da şu an içerisinde geriye baktığında ne hissediyor sizinle ilgili ya da aklında nasıl kalmış ilişkinizin geçmişi ya da o esnada ne düşünüyordu, ne hissediyordu? Bunlara bakacağız ve nereye doğru evriliyorsunuz, ne olabilir, koptunuz mu, bitti mi? Eğer bir aradaysanız nereye doğru gidersiniz? Bu soruların cevaplarını alacağız ve tabii ki unutmadan kolektif bir okuma olduğu için belli bir senaryo çıkacaktır ve onun üzerinden gidecektir açılım. Ama alacağınız mesajlar önemli biliyorsunuz ki. O yüzden sadece birebir hikayeye uyumlanmak yerine bu hikayenin içerisinden hangi mesajlar size uyuyor, ne anlamda farkındalık yaratıyor, buraya odaklanmanız daha iyi olacaktır. Bu arada mumumun üzerinde durduğu bu güzel tasarım tabak Kün Tasarım Soley Hanım tarafından gönderildi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Adı gibi tasarımları da çok incelikli, ruhu da aynı şekilde. Tekrar teşekkür ediyorum. Ben de videomda bu açılıma güzel enerjileri aksın diye kullanmak istedim. Bence bu sayfaya da uydu, bu kanala da çok yakıştı. Var olsun. Teşekkür ederim tekrar. Kün Tasarım dediğim gibi eğer girip incelemek isterseniz sayfasına, Instagram sayfası mevcut ve çok güzel, çok farklı, özgün çalışmaları var. Evet, başlayalım mı? Hadi bakalım, şimdi geçmişe bakıyoruz. Partneriniz açısından ilişkinizin geçmişi neydi acaba? Bu bağlantıyı nasıl görüyordu? Sizinle ilgili düşünceleri, duyguları nelerdi ve şu anda durum nedir? Bakalım duruşu neymiş geçmişte size karşı? Onun gözünden tabii ki bu arada. Sizin de belli bir görünüz, bakış açınız var ama burada daha çok partner ilişkiyi nasıl görüyordu, sizi nasıl görüyordu, biz buna bakacağız. Şimdi burada bakar bakmaz daha kartlar çıkar çıkmaz daha doğrusu bana ifade etmeye çalıştıkları şey yüksek ihtimalle partnerinizin geçmişinizde, yani ilişkinizin geçmişi. Bu yeni başlamış ilişkilerde çok yakın bir zaman zarfını da anlatıyor olabilir ama bir belirsizlik varmış burada. Yani sizinle somut anlamda bir arada olmak açısından artık buna engel diyebilir miyiz bilmiyorum ama bazı şeyler tam böyle rayında değilmiş.
Belirsizlikler varmış, önünüzü göremediğiniz durumlar söz konusuymuş. Partneriniz bu arada kendisi, yani ilişkin içindeki duruşunu soruyoruz ya hani, bir şeyleri kontrol altına almak zorunda hisseden taraftaymış ama bunu çok yapabildiğini söyleyemiyoruz. Ya çok beklenmesi gereken, zamana bırakılması gereken mevzular vardı, ailevi meseleler vardı. Sizler aile kurmak istemiş ama bu konuda çok beklemiş olabilirsiniz. Bu kişilerle bir arada somutta birliktelik yaşamak için araya sürekli engeller girmiş ve siz nedense bir türlü bir araya gelememiş olabilirsiniz. Yani burada hani diyorum ya açılımın başında mesajları alın diye. Buradaki mesaj şu. Her ne tür bir ilişki yaşamış olursanız olun. Yani ilişki tipiniz ister üçlü ilişki olsun, ister platonik olsun fark etmez. Bir şekilde bir araya gelmenize engel teşkil eden bazı durumlar ortaya çıkmış ve bu kişi bunu çok iyi kontrol edememiş. Yani ilişkinizde iş bitirici bir tavır içerisinde olamamış ancak partnerinizin baskın bir yapısı olabilir normalde. Yani normal şartlarda olayları idare eden, sözünü geçiren bir kişiyken belki burada bunu yapamadı çünkü belli engeller vardı. Bu yüzden de sürekli bir düşünme aşamasında kalmış bu ilişki sanırım. Evet ama mesela size karşı duruşunda partnerinizin şöyle bir şey var. Yani şunu söylüyor daha doğrusu. Biz seninle bir arada olduğumuzda, yani sadece biz ikimiz olduğumuzda herhangi bir problemimiz olmayacağına inanıyorum. Mesela kişinin ilişkideki mottosu buydu sanırım. Ama araya başka şeyler girdiğinde işte o zaman bizim huzurumuz kaçıyor diyor ve burada biraz böyle silinmesi, bertaraf edilmesi gereken dış faktörler varmış sizinle ilgili. Peki, daha doğrusu ilişkinizle ilgili. Peki düşünceleri neydi size dair? Siz onun için ne anlam ifade ediyordunuz geçmişte? Bir bakalım. Şimdi bu kişi sizi geçmişte çok isteyip elde edemeyeceği biri olarak görmüş. İsterseniz birliktelik yaşamış olun, fark etmez. Sizi kaybedebilecek olan birisi olarak görmüş. Yani ne olursa olsun mesela üzücü, hazin. <laughs> Ne olursa olsun sanki sizin yollarınızın ayrılacağını ve er ya da geç sizin bu kişiden uzaklaşacağınızı ya da kendisinin sizden uzaklaşan taraf olacağını hissetmiş, düşünmüş daha doğrusu. Çünkü bakın sizinle ilgili düşüncelerinde şu var. Yani sanki sen hep benim hayalimde kalacaksın. Sanki biz seninle hiçbir zaman gerçek bir ilişki yaşayamayacağız. Sen her zaman bir tarafında benim kaybettiğim ya da kaybetme potansiyeline sahip olduğum bir kişi olarak kalacaksın diyor. Yani birbirinizden uzak mesafeler var gibi, aşılamaz durumlar var gibi ve bu kişinin sanki bunları aşabilmesi için bir şeyleri feda etmesi gerekiyormuş gibi. Tabii ben bu cümleleri kurunca herkesin aklına şey gelmesin. Yani illa üçüncü bir ilişki vardı da bu kişinin bir yerden uzaklaşması gerekiyordu. Bakın burada ikiniz arasındaki mental şeyler de olabilir. Yani birbirinizle aranızda çatıştığınız problemler de olabilir. Öyle bir şey vardır ki aranızda öyle bir farklılık vardır ki mesela bu kişinin gözünden Er ya da geç bu bizim için sorun teşkil edecek diyordur. Ona göre çok spesifik bir soru olacak. Bireysel danışmanlıklarımda bu tür sorular soruyorum aslında. Ama yine de merak ettiğim için bu soruyu yönelteceğim. Burada neden er ya da geç kaybedeceğini düşünüyor sizi? Evet, bakar mısınız? Haç kartı nedir ve zar kartı da aynı şekilde. Yani bu kişi ya size er ya da geç bir sadakatsizlik yapacağını, ya çok garip, belki de bu kişinin yapısı gereği çok flörtöz biri olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bir ihtimal. Evet, seni çok seviyorum, seni çok sevmeye yaklaştım. Aslında normal şartlarda seninle muazzam bir ilişki yaşardık. Ama işte ah benim bu ilişkilere bakış açım, yani er ya da geç ben bu yüzden seni kaybederim demiş olabilir bu kişi içinden. Ya da gerçekten böyle bir risk faktörü olabilir ilişkinizde. Çünkü zar kartı hayata atılan bir zardır, bir şanstır. Bizim şansımız yaver gitmez diyor. Bir şekilde bizim birbirimizle bağlarımız, yani dostluğumuz, arkadaşlığımız, aramızdaki o iyi iletişim kopar gibi hissediyorum. Çünkü burada aranızda ya bir mesafe, bakın burada yolculuk, deniz aşırı, uzaklık, yani isterseniz aynı şehirde olun ama bir şekilde birbirinizden uzak olduğunuz ve bu ilişkiyi hep uzaktan yönetmeniz gereken bir durum vardı sanırım. Eğer çok dip dibe bir ilişkiden de geçtiyseniz bu kişi aranızda kapanmaz bir takım mesafeler ve uçurumlar olduğunu düşünmüş. Peki bu esnada duyguları neydi size karşı? Kılıçası, değnek ikilisi, kader çarkı ve kılıç sekizlisi. Yani bakar mısınız, duygularında bile kişinin hep bir kısıtlılık var. Bir şeyleri aşamayacağına dair bir inançsızlık var bu kişide. Ve şuradan bir kart alacağım çünkü inanç sorunu var. Gerçekten bir şeylerin olmayacağına dair keskin yargılar, duygularında sizi hayatının insanı gibi görmek, yani bir noktada size baktığında evet ya hani doğru kişi benim için demek ama sonra hayır ama bu doğru kişi bile olsa benim hayatımda olamayacak demek çok ciddi bir bilinçaltı kodlaması. Yani bunun altında hani bilinçaltı nedenleri var. Gerçekten belli korkular var. Tamam, hayatsal da problemler olmuş olabilir aranızda ama er ya da geç araya bir şeyin gireceğini hissetmiş bu kişi. Ama zaten kendine bunu çekmiş de olabilir. Bu kadar çok pesimist düşünürken aksinin olması da çok zor olurdu aslında. Çünkü olumsuzu çok daha çabuk tezahür ettiririz hayatımızda. Çünkü onun titreşimi çok daha yüksektir. Olumlu olanlar hep deriz ya hani neden korktuğumuz başımıza geliyor da dileklerimiz çok çabuk gerçekleşmiyor. Hani bir çekim yasası varsa eğer neden hep olumsuzu çok çabuk gerçekleştiriyoruz? Eğer bizsek bunu kendimize çeken taraf. Çünkü negatif duygu ve düşüncelerin titreşimi çok daha yüksektir. Bu yüzden de o düşük rezonansa geçmek, yani aslında düşük dediğim çok daha sakin, dingin, hani o 9 duygusal hali anlatmıştım ya, yukarıya çıktıkça titreşim düşüyor.
Ve o karmaşık, kaotik durumlar azalıyor. Biz yüksek titreşimde sürekli olumsuzu düşündüğümüzde hayatımızda zaten buna benzer şeyleri de hayatımızda tezahür ettirmeye başlıyoruz ufak ufak. O zaman da diyoruz ki bak ben söylemiştim, bak ben biliyordum zaten böyle olacağını. Bu kişide böyle bir şey var. Yani hep kötüyü düşünmek, hep en kötü taraftan almak olayları ve bu yüzden de inanç noktasında bir sıkıntı yaşamak. Çünkü bakın işaretler uyarıyor diyor, yani kişinin burada sürekli bir tehlike çanlarının çalması durumundan korkması var. Duygularında bile bu tehlikeyle yaşamış. Hep arafta kalmış. Hep çok isteğinin önüne geçecek şeyler yaşamış. Seviyor mu? Tabii ki buradaki bütün kartların kombinasyonuna baktığımızda kişi için çok önemli bir yeriniz var. Zaten kader çarkı duygularında. Öyle veya böyle bu kişinin hayatından geçmeniz onun için çok kıymetli. Ama kesinlikle sürekli bir tehlike arz eden duruma karşı kendini kollama ihtiyacı var bu kişide. Bakın görüyor musunuz kartları? Separation, ayrılık, uzaklaşma. Peki. Maalesef karamsar bir partner var geçmişte. Sizi nasıl görüyormuş peki? Kılıç altı, para altılısı, para ikilisi, ölüm, kupa sekizlisi. Ya siz bu kişinin, yani bu kişiden en az bir kere gitmiş olabilirsiniz mesela. Sizi böyle görüyor. Şimdi şöyle bir şey var bir de. İlişkinin içerisinde başlarda eğer şu iki kartı biraz ilişkinizin başında daha ilk günlerinde ya da ilk zamanlarında olarak alırsak, sizin hayatınızdaki bazı düzenler değiştikten sonra, yani bilmiyorum siz bu kişiyle beraberken mesela hayatınızda bir takım istikrar ve tutarlılık konularının değişime gittiği bir dönemde idiyseniz özellikle sizin bu değişim sonrasında bu kişiden de uzaklaştığınızı söylüyor. Mesela hayatınızda bir şey vardı o esnada savaş verdiğiniz, hayatınızın değiştiği bir dönemdi ve siz bu kişiden belki uzaklaşınca hayatınızı değiştirmiş olabilirsiniz ya da sizin hayatınız zaten değişiyorken bu kişiden aynı anda uzaklaşmış olabilirsiniz. Yani böyle bir sizde bu gidişatı değiştiren bir şey görüyor. Bir yandan siz bu kişinin de hayatında pek çok şeyi değiştirmiş olabilirsiniz. Bir soralım bakalım, siz bu kişinin hayatında geçmişte nasıl bir düzeni bozdunuz acaba? Çünkü bir ezberi bozduğunuzu söylüyor. Bir şeyi dönüştürdüğünüzü söylüyor. Hem kendinizde hem bence onda. Ama bu nedir? İlham. Siz kendinize bir ilham bulmuş olabilirsiniz, bir kaynak bulmuş olabilirsiniz. Bu sizin hayat düzeninizi değiştirmiş olabilir. Bir şekilde bu kişiden uzaklaşmanıza neden olan bir şey yaşamışsınız sanırım. Belki buna direndiniz çünkü bayağı bir alma verme dengesi burada bozulmuş gibi görünüyor. Hani siz çok fazla kendinizden vermiş olabilirsiniz ama daha sonra bakın arkanızı dönmüşsünüz. Demek ki buradaki durum sizin arkanızı dönmenizi gerektirecek bir şeymiş.
Dengeyi yakalamak için de bu kişiden uzaklaşmış olabilirsiniz. Siz rehberlik, bakın ya siz bir şekilde iç rehberinize güvenerek bu kişiden uzaklaşmanın doğru olduğunu düşündünüz. Öyle veya böyle sizin arkanızı döndüğünüzü, çünkü bir şeyin sizde çok değiştiğini söylüyor. Bunun için de ya bir ilham, artık içinizde değişen bir şey vardı ve bu sizin ilhamınız haline geldi. Ya da bir rehberlik aldınız, sizi dengeleyecek bir şey öğrendiniz. Siz değişmişsiniz sonuç olarak. Kişi belki de ilişkinin en sonunda böyle bir şey söylüyor. Ayrıldıysanız eğer, ki böyle görünüyor, siz arkanızı dönmüşsünüz gibi görünüyor. Bir şeyin değiştiğinden ötürü dedi. O zaman şu ana bir bakalım. Şu an nasıl görüyor bu kişi aranızdaki bağlantıyı ve şimdi size karşı ne hissediyor, ne düşünüyor sizinle ilgili? Bunlara bakalım. Ve sonra da yakın gelecekte ne olabilir bu kişiyle ilgili bağlantınıza dair bunları öğrenerek bitireceğiz. Geçmişi biraz irdelemek istedim ki şu an enerjisini daha iyi anlayalım, kıyaslayalım diye. Şimdi bu kişinin geçmişte size karşı negatif fikirleri vardı. Size karşı değil, ilişkinize, bağlantınıza karşı. Ve bu bilinçaltından gelen kodlamalar, yani inançsızlıklar nedeniyle olmuştu. Er ya da geç biter. Biz er ya da geç birbirimizden uzaklaşırız. Zaten bu olmayacak bir ilişki gibi bakış açıları varmış kişinin. Şimdi acaba bu duruş nasıl değişti? Bu kişinin size karşı duruşu nedir? Azize, Para Prensi, Yıldız, şimdi evet, değnek ası. Şimdi bu kişinin size karşı duruşunda bir iyimserlik var. Çünkü aranızda çok yüksek ihtimalle telepatik bir bağlantı olduğunu düşünüyor olabilir. Şimdi burada Azize ve Yıldız kartı her ikisi de çok ruhsal, spiritüel kartlardır. Aranızda bazı şeylerin hissedildiğine dair bir inancın tetiklendiğini söylüyor. Belli ki geçmişinizde bu kişi aranızdaki bu bağlantıyı reddetmiş gibi görünüyor. Yani bir şeylerin olmayacağına inanç geliştiren kişi gibi görünüyor. Siz de belki artık bu kişinin bir şeyleri görememesi, algılayamaması, ilişki içerisinde bir türlü var olamaması nedeniyle arkanızı dönmek zorunda olmuş olabilirsiniz. Çünkü siz istemeden vazgeçmişsiniz gibi görünüyor. Ama burada size karşı duruşunda çok daha istekli, daha heyecanlı, daha dürtüsel birisi var. Yani geçmişte kendini durup durup geriye çekmeye çalışan, çünkü inanç noktasında sıkıntı yaşayan biri varken şu anda daha yeni yeni de olsa ya bir dakika aramızda böyle sanki tuhaf bir şey var. Ben buna inanmaya başlıyorum aramızdaki duruma. Ben burada ruhsal bağlantılardan bahsetmiyorum bu arada. İşte biz ikiz alevmişiz uyanışından <laughs> bahsetmiyorum. Ya da işte dual ruhmuşuz. Burada fark ettiği şey şu: aramızda aslında o kadar da kopmayacak bir bağ olabilirmiş, kopmak zorunda değilmiş gibi bir iyimserlikten bahsediyorum burada. Çünkü bu kişi terk edilmiş hissediyor. Bence sizin enerjinizden mahrum hissediyor olabilir kendisini. Bir bakalım.
Ve tekrar tekrar bu kişi size dönüyor olabilir. Yani düşüncelerinde bir daha bir daha size dönmesi söz konusu olabilir. Hep böyle kopuyorsunuz tekrar, işte bitmeyen bir hikaye gibi. Ama burada bir ilahi zamanlamaya da güveniyor. Yani bizim aramızda er ya da geç koptuysanız, ayrıysanız bir şeyler olacak diyor olabilir. Eğer şu an bir aradaysanız bizim zaten aramızdaki bağlantı öyle çok kolay kopacak bir bağlantı değil diye düşünüyor olabilir. Peki bakalım, duruşu buydu, biraz zihnine bakalım. Kılıç Prensi. Ama bakın bu kişi bu aralar yeni yeni sizinle ilgili arasındaki bağlantıda bir şeyleri merak eder olmuş. Acaba şöyle mi? Acaba böyle mi? Acaba benim daha önce gördüğümden, inandığımdan daha farklı bir durum olabilir mi? Çünkü siz bu kişinin gözünde artık çok daha farklı biri gibi görünüyor olabilirsiniz. Bunu da sorarım. Çünkü burada kesinlikle yani bir bakış açısı değişimi var ve bu değişim esnasında kendine kızan birisi var. Bu bakış açısı nasıl değişti, bunu bir öğrenelim, değil mi? Kendine kızdığına göre sizi geçmişte farklı değerlendirdi ya da aranızdaki bağı şu anda çok farklı değerlendiriyor. Sessizlik var aranızda büyük ihtimalle şu an ve bunu bozmak isteyen, bakın return. Ayrıysanız bu kişi size geri dönmek istiyor ama bunun için artık çok zaman geçmiş veya çok geç kaldım diyor olabilir. Ve <laughs> regret, geç kaldım diyor derken pişmanlık kartının gelmesi de çok anlamlı oldu. Evet, bu kişi sizinle arasındaki bazı şeylerden pişman, geri dönmek istiyor ancak aranızda çok uzun bir sessizlik olmuş artık. Bunu nasıl bozacağını bilmiyor bu kişi. Bir soralım o zaman. Sen neyden pişmansın şu anda? Queen of Cups. Evet, Kupa Kraliçesi, Kılıç Yedilisi. Bu kişi sizi bariz bir şey ihanet etmiş olabilir. Yani duygularınızla oynamış olabilir. Öyle görünmüş olabilir. Size çok ümit vermiş ama bu ümitleri boşa çıkarmış olabilir. Şimdi artık Kılıç Yedilisini <laughs> temel anlamıyla kullanabiliriz. Çünkü Kupa Kraliçesi'nin duygularından dem vuruyor burada. Neyden pişmansın diye soruyoruz şu anda. Evet, bakar mısınız? Kupa Kralı, araba kartı. Yani size karşı duyguları ola ola, <laughs> yani bunları bile bile sizden uzak duran ya da kontrolü bir türlü eline alamayan, öyle sadece kuru kuru seven bir kişi var burada. Ve bunu çok stratejik yapmış. Yani size stratejik davranmış bu kişi. Bundan da çok pişman olduğunu söylüyor. Belki aranızdaki şeylerin bitmesine de neden olmuş olabilir. Keşke böyle yapmasaydım diyor sanırım. Şunu soracağım ama bu kişiye. Bakın yine ilahi zamanlama geldi. Er ya da geç ama bu konu tamamlanacak diyor sizin aranızda. Teslimiyet. Kapatıyorum. Görsel bazen sıkıntı yaratıyor. Şey soracaktım. Hani şimdiki aklı olsa size nasıl davranırmış? Burada stratejik davranmaktan dolayı pişmanlık duyuyordu. Şimdi böyle bir imkanı olsa ne yaparmış? Para onlusu.
Kılıç beşlisi, para ası. Ya bu kişi sizin için mücadele gösterirmiş gerçekten. Yapmadığını söylüyor. Elimdeyken ya da hislerimde gerçekten çok bir şeylerden aslında eminken demeyelim, emin değilmiş. Ama güçlü şeyler, duygular hissederken bunları inkar ettim ve bir kazan kaybeden savaşına girdim. Şimdiki aklım olsa bu fırsatı değerlendirirdim diyor. Yani size karşı haksızlık gibi görünen bir şey varsa bu kişinin yaptığı, kesinlikle bunu geri çevirmek isterdim diyor. Peki size eleştirdiği bir şey var mı bu ilişkide? Keşke sen de şöyle yapmasaydın dediği bir şey var mı? Kupa ikilisi, İmparatoriçe, şeytan, dünya. Yani bakar mısınız gelen kartlara? Sizin bu bağlantı içerisinde aslında keşke yapmasaydın demiyor da siz keşke bu kişiden vazgeçemeseymişsiniz. Demiştim ya hani gittiniz falan, hani böyle bir arkanızı döndünüz. Yani bu kişi sizin hem o duruşunuza çok hayran kalmış hem de bilmiyorum yani siz sanki içinizde bir şeyler bu kişiye çok akarken bunu durdurmuş olabilirsiniz işte. Sizin bunu yapmamanızı tercih edermiş. Ama hak vermiyor da değil bu kişi. Bilmiyorum, aranızda bir mesela siz bu kişiye daha bağımlı gibi vazgeçemez bir tavırda tutumda idiyseniz bunu keşke yapmasaydın diyor. Yani keşke vazgeçmeseydin, keşke o tavrına devam etseydin. Peki ne yapmayı düşünüyor şu an enerjisinde sizinle ilgili? Ölüm, para şövalyesi, büyücü. Ya bu kişi bence size kesinlikle bir adım, eğer ayrıysanız, beraberseniz de ilişkinizin selameti için bir takım ilerleyişlerde bulunmak istiyor. Çünkü potansiyelini fark etmiş biri var burada. Ne yapabileceğini, sizin aranızdaki potansiyeli de fark etmiş. Yani sizden ne olur mesela? Sizin bağlantınız nereye doğru gideri çok iyi anlamış ama bunun için zaman var. Yani bunu hemen yapamayacak ya da aranızdaki bağlantı da çok çabuk <laughs> netleşemeyecek gibi. Çünkü bu kişi sizinle bir bağlantıyı köklendirmek istiyor. Ama bunu hemen yapamayacağını da az önce söyledi. Bence bu kişi birbirinizi henüz çok iyi tanımadığınızı düşünüyor. Şöyle, yani artık tanımaya başlamış, anlamaya başlamış. Belki siz de bu kişiyi aynı şekilde. Ama diyor ki iç dünyamızı biraz daha birbirimize dökmemiz lazım. Biraz daha kırılgan taraflarımızı, güçlü taraflarımızı birbirimize anlatmamız lazım. Ve çok yakında diyor. Hani bir karar verip zaten bununla ilgili aksiyon alacağım dedi. Çok olumlu bir açılım. Kompozisyon gibi. <laughs> Yani giriş gelişme sonuç güzel görünüyor. Peki şöyle bir yakın geleceğe de bakarak açılımı bitirelim. Bu kişinin güzel niyetleri var sizlerle ilgili. Mesela bitmiş bir ilişki ise bu geri dönüşler alabilirsiniz. Çok farklı bir şekilde geri dönüş alabilirsiniz hem de. Yani bu kişiden beklenmeyen bir şekilde geri dönüş alabilirsiniz. Diğer taraftan beraberliklerinizde bilin ki bu kişi sizinle bu bağlantının kopmasını pek istemiyor.
Şimdi biraz önümüzdeki süreçte şu an enerjisinden yola çıkarak aranızda neler olabilir bunu öğrenelim. Bu kişiden gelebilecek adımlar ya da bu kişinin değişen tutumlarını bir görelim. Kupa yedilisi, değnek ikilisi. Şimdi bakın bu kişi ne yapacak biliyor musunuz? Bir plan proje döneminden geçecek. Yani sizle ilgili bazı şeyleri toparlamak gerekiyorsa toparlamak için ne yapabileceğini düşünecek. Siz bu kişiyi çok sessiz görebilirsiniz. Çok haber alamadığınız biri gibi mesela. Eğer hani ayrıysanız artık galiba bitti, benden uzaklaştı diyebilirsiniz. Ama bu kişi böyle gizli gizli, sessiz sedasız, hatta sinsi sinsi bir şeyler planlıyor ve neyi nasıl yapacağını tasarlamaya çalışıyor gibi görünüyor. Ama bu noktada sessiz olması gerek. Bakın nasıl iyileştiririm, nasıl iyileşirim, nasıl iyileşiriz diye düşünüyor açıkçası. Ve bu yüzden de birazcık böyle sessiz sedasız geri çekildiği bir dönem olabilir. Ve sonrasında bakın bu kişiyi sizin affetmeniz gerekiyorsa. Şimdi şu affetme tabirine bir türlü alışamadım. Yani birinin birini affetmesi ihtiyacından pek haz etmiyorum. Tabii ki insanlar birbirlerine hata yapabilirler ve özür dileyebilirler birbirlerinden. Ama bu affetme noktasında değil de karşı tarafa bir kabul verme, yani onun yaptığını kabul edebilme. Eğer böyle bir şeye dair bir adım olursa olacaktır bu kişinin. Yani böyle bir isteği var çünkü. Size sanki böyle gelip kendini ifade etmek isteyen biri var. Peki bu ifade nasıl olurdu? Yani size nasıl gelirdi bu kişi? Bunu öğrenelim. Yani yarım bıraktığı işi tamamlayacak gibi görünüyor. Gerçekten burada yarım kalmış bir şeyler aranızda. Para yedilisi, emek vereceğim diyecekmiş. Daha kararlı olacağım diyecekmiş. Belki daha olgun bir duruş sergileyeceğim. Her ne kadar problemler tam olarak bitmese de ben kendimi özgürce ortaya koyacağım diyecekmiş. Ay ne güzel bir açılım oldu böyle. Evet, bazı sıkıntılardan geçtiğini size anlatabilir. Siz ya da beraberseniz bu sıkıntıları hiç size anlatmadıysa iç dünyasına yaşattıklarını bunlardan bahsedebilir. Yani bu kişi size daha samimi bir şeyler anlatacak. Belki yolunu nasıl bulduğunu, belki bu Dark Night of the Soul ruhun karanlık gecesidir. Yani ruhun pişmesidir. Ve bu pişme döneminden sonra nasıl tekrar aydınlığa çıktığını anlatacak olabilir. Üçüncü kişiler varsa aranızda ve bu konuyla ilgili mesela sizin affedemediğiniz ya da kabul veremediğiniz, aynı zamanda anlayamadığınız bir şey varsa bunları itiraf edecek olabilir. Çünkü Kılıç Kralı biraz itirafçıdır da, yani dümdüz anlatır olanları. Bu konuda emek vereceğinden bahsediyor. Peki bu ne kadar zaman alır? Biraz sessizlik var demiştik. Aşağı yukarı tahminen Kupa Prensi.
Yıldız. İçini dökecek ama. Para Prensi yani maksimum birkaç ay diyelim. Çünkü tılsımlar biraz yavaş ilerler. Ama hepinize göre bu zaman zarfı tabii ki değişecektir. Öyle veya böyle bu kişi size gerçekten de bakın bir adımdır yani. Prensler habercidir. Kupa Prensi de öyle ve içini dökmek üzere adım atacağını söylüyor. Çok zaman olacağını zannetmiyorum. Enerji yükselecek. Gerçekten iyi bir ilerleyiş var aranızda. Kadersel olarak bir şeyler değişecek ama. Yani varsa burada yarım kalan gerçekten bunların değişeceğini ve tekrar birbirinize döneceğinizi gösteriyor. Yani bir sarmalın içindesiniz sanki ve durup durup birbirinize dönüyorsunuz. Siz ne yapmalısınız? Bunu öğrenelim. Kupa ikilisi, para altılısı. Yani sizin kabulde olmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Evet, zaten sizin bu ilişkinin içerisinde güzel bir potansiyeliniz varmış. Yani siz bu bağlantıda daha avantajlı olan taraf olabilirsiniz. Daha çabuk her şeyi, duygularınızı fark etmiş, zihninizi düzene koymuş taraf olabilirsiniz. O yüzden siz burada fark ettiklerinizi, bildiklerinizi, bu kişiyle aranızdaki ılımlı, yapıcı bağı korumanız tarafından şu anda tavsiye alıyorsunuz. O yüzden hani tabii ki kopmuş, bitmiş, artık saygısızlığın sınırını geçmiş ilişkiler için değil bu açılım. Bir şekilde aranızdaki bağın hala devam ettiğini ve temiz bir bağın aktığını hissediyorsanız bu açılımın mesajlarını alabilirsiniz. Ve son olarak da melek mesajları alıp açılımı bitirelim. Bakın bu kişiden gerçekten de bir müddet karşılıksızmış her şey, bitmiş gibi bir bağlantı hissedebilirsiniz, bir enerji alabilirsiniz. Ama beklemeye değer diyor. Yani durum böyle değil aslında, karşılıksız değil bir şeyler. Merak etmeyin. <laughs> Ve evet, birbirinizi çağırıyorsunuz. Bence de burada aranızda bir bağlantı, güzel bir bağlantı var. O yüzden biraz zaman, ilahi zamanlamaya teslim olun. Hayatınızın akışına devam edin, izin verin. Odağınız %100, merkeziniz bu kişide olmasın. Ya da bu kişi sizin merkezinizde olmasın. Hayat aksın gitsin, bakalım olacaklara izin verin. Hayırlısı olsun hepiniz için. Açılım bu şekildeydi. Şifa olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.